Bugün neredeyim? Bugün Bizans'ta manastır ve kilise olarak kullanılan Osmanlı Konstantinopolis'i fethettikten sonra camiye çevrilen, Cumhuriyet döneminde müzeye çevrilen ve bugün tekrar cami kimliğine kavuşan Kariye Camii'ndeyim. Yapının Bizans dönemindeki ismi kırsal yer anlamına gelen Kora. Ee, bu ismin verilmesinin sebebi de bugün cami İstanbul surlarının içinde kalsa bile o gün bu surlar yokmuş. Surlar daha e, içeride, bugünkü Yavuz Sultan Camii'nin olduğu bölgedeymiş. O surların dışında kaldığı için e, bu yapıya Kora adını vermişler. Yapı beş ana bölümden oluşuyor. İki tane narteks, yani bizim son cemaat yeri dediğimiz camilerdeki dışta bulunan, ana ibadet yerinin dışında bulunan iki koridor. Bu dıştaki koridora bağlı bir mezar şapeli, ee, ana ibadet mahalli ve onun sol tarafında bir kütüphane olarak beş bölümden oluşuyor bu bina. Şimdi içerisine girip e, bu bölümlerdeki fresk ve mozaikleri göreceğiz. Binanın ana giriş kapısı bugün kullanıma kapalı. Binanın e, sol tarafından bir bahçe kapısından giriş yapıyoruz binaya. Bu bahçe kapısının yan tarafında da Ashab-ı Kiram'dan Ebu Said el-Hudri Hazretlerinin e, mezarları bulunuyor. Kabri, kabri bulunuyor. Ashab-ı Kiram Peygamber Efendimiz görmüş, onunla sohbet etmiş, onunla arkadaşlık etmiş kişilere verilen sıfat. Bu arada onu da söylemiş olayım. Kariye müze kimliğinden çıkartılıp cami kimliğine büründüğü için e, buraya girişler artık ücretsiz. Gelen ziyaretçilere de girişlerde üzerlerini öte, örtebilecekleri bir kıyafet veriliyor. Yani kıyafetiniz uygun olmasa bile buraya gelip girişteki kıyafetleri alıp üzerinize giyip burayı ziyaret edebiliyorsunuz. Binada fresk ve mozaiklerin bulunduğu bölümlerde ziyaret, yani gezmek serbest. Fakat ibadet bölümlerine sadece ibadet yapmak için girebiliyorsunuz. Böyle bir ayrım yapılmış ve fresk ve mozaiklerin olduğu bölüm üzeri kapatılmadan özelliğini koruyabilmiş. Şimdi binanın içerisine doğru devam ediyorum. Binaya giriş, e, binanın sol tarafındaki mezar şapeli ile dış narteksin birleştiği yerdeki kapıdan yapılıyor. Şimdi oradan içeri gireceğiz.
Binaya girdiğimizde hemen sol tarafta mezar şapeli bizi karşılıyor. Bunun devamında birinci narteks'e geçiş yapıyoruz. Ben anlatıma ilk olarak birinci narteksteki e, ana giriş kapısında karşılaştığımız mozaiklerden başlayacağım. Daha sonra buraya geçip ikinci e, bölümdeki, ikinci narteksteki e, Hazreti Meryem'in doğuş sahnesinden başlayarak mozaikleri anlatmaya çalışacağım dilimin döndüğünce. Binanın ara giriş kapısı burası. Giriş kapısından binaya girer girmez hemen karşıdaki kapının üzerinde bizi karşılayan mozaik Pantokrator İsa mozaiği. Burada İsa kainatın hakimi olarak tasvir edilmiş. Başının arkasında bir hare var. Harenin içerisinde bir haç işareti. Bu hare e, böyle mozaik ve fresklerde önemli kişilerin başının üzerine yapılıyor. Arka taraftaki haç ise gördüğümüz e, kişinin Hazreti İsa olduğunu bize söylüyor. Hazreti İsa'nın e, bazı harelerinde haç işareti yok ama eğer ki haç işareti varsa bu mutlaka Hazreti İsa oluyor. E, Hazreti İsa bir elinde kutsal kitabı tutarken diğer eliyle ise takdis işareti yapıyor. Yine İsa'nın sağ tarafında Kora, sol tarafında ise Ton Zonton yazıyor. Kora bura manastırın ismi. Ton Zonton ise yaşayanların diyarı anlamına geliyor. Mozaiğin sağındaki ve solundaki e, mozaiklerle ilgili ise daha sonra buraya dönüş yaparak onları tekrardan anlatacağım. Bu mozaiğin hemen karşı tarafında, yani birinci narteks'in giriş kapısının üst kısmında da Hazreti Meryem kucağında bebek İsa'yla tasvir edilmiş. Meryem ellerini iki yana açmış dua ederken sağında ve solundaki iki melek de onu vaftiz ediyor. E, Meryem'in sağında ve solundaki yazılarda ise Kora tu Akeretu yazıyor. Yani Kora bu manastırın ismi. Diğer yazıda ise hiçbir yere sığmayanı sığdıran Tanrı'nın anası anlamına gelen bir yazı var burada da. Bu iki mozaikten sonra e, ikinci narteks'e geçiş yapıp Hazreti Meryem'in e, doğum sahnelerini betimleyen mozaiklerden sırasıyla gideceğim. İkinci narteksteki mozaikler e, bir film şeridi gibi buraya yerleştirilmiş. Hazreti İsa'nın doğumunun öncesinden başlayıp doğumuna kadar devam eden bir film seyreder gibi buradaki mozaikleri göreceğiz.
İlk mozaik Narteks'in sol tarafına girince e, köşede bulunan e, bir tapınak resmedilmiş ve bu tapınağın içerisinde bir rahip elleriyle dur gelme işareti yapıyor. Bu mozaik şu anlama geliyor. Joakim bayramda tapınağa adak adamaya gidiyor. Fakat e, İsrailoğullarından tapınaktaki bir rahip onun tapınağa girmesine ve adağını yapmasına izin vermiyor. Çünkü Joakim kısır bir insan. İsrailoğullarına bir e, çocuk veremediği için uğursuz sayılıyor ve bağışını yapmasına izin verilmiyor ve tapınaktan gönderiliyor. Bu arada Joakim dediğimiz kişi e, bizdeki Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinde geçen İmran peygamber, yani Hazreti Meryem'in babası. İkinci mozaik ise bu birinci mozaiğin hemen karşı tarafında. Tapınaktan kovulduktan sonra çok üzülen ve kederlenen Joakim bir daha izdivaya çekiliyor. Kendisine çalılardan bir çadır yapıp bu çadırın içerisinde dua dualar edip derin düşüncelere dalıyor. Hemen onun sağ tarafında da iki tane çoban onun durumuna bakıp onunla dalga geçerken tasvir edilmiş. Bu mozaiğin hemen altında ise Hazreti Meryem'in annesi Anna resmedilmiş. Anna bir havuzun başında durmuş. Allah çocuğu olması için dua ediyor. Duasını yaparken bir melek gelip onun duasının kabul olduğunu ona bildiriyor. Bu mozaiğin hemen yan tarafındaki kemerde ise Joakim dağdan dönmüş. Hazreti Meryem ona çocukları olacağının müjdesini vermiş. Birbirlerine sevgi ve mutlulukla sarılırken tasvir edilmişler. Sahnenin devamında ise Hazreti Meryem'in doğum sahnesi resmedilmiş. Meryem bir yatakta yatıyor. Yan tarafında bir hizmetçi bir beşik hazırlarken diğer kadınlar da Meryem'in doğumuna yardımcı oluyorlar. Joakim de hemen sağ taraftaki bir kapının eşiğinde durmuş, düşünceli bir şekilde doğduktan sonra yıkanan Meryem'in bebekliğini seyrediyor. Doğum sahnesinin resmedildiği mozaiğin hemen üst kısmında da artık Hazreti Meryem doğmuş, Joakim ve Anna onu sevgiyle kucaklamış ve mutlu bir aile tablosu çizerlerken resmedilmişler. Bir sonraki mozaikte ise Hazreti Meryem annesine doğru ilk yedi adımını atarken resmedilmiş. Buradaki yedi adım sembolik olarak Tanrı'nın dünyayı yaratma süreci olarak sembolize edilmiş. Yani Tanrı dünyayı altı günde yaratmış, yedi gün, yedinci günde de yani Şabat gününde dinlenmiş. Buradaki yedi adım da bunu sembolize ediyor.
Bir sonraki sahnemiz ise Hazreti Meryem'in Joakim ve Anna tarafından tapınağa getirilerek tapınağa teslim edilmesi sahnesi. Joakim ile Anna çocukları olmadığı dönemde Tanrı'ya dua ederken bir çocukları olursa bunu e, tapınağa bağışlayacaklarını, orada yetişip dindar bir insan olacağı için Tanrı'ya dua ediyorlar, adakta bulunuyorlar. Çocukları olduktan sonra da dört yaşları civarında onu getirip tapınağa teslim ediyorlar. Tapınakta onu karşılayan kişi ise Hazreti Zekeriya. O dönemde e, Hazreti Meryem'in doğumundan birçok e, alim haberdar aslında. Yani bu beklenen bir doğum. Çünkü e, doğacak kişinin onlara müjdelenen kral, kurtarıcı olacağını düşünüyorlar. Fakat e, doğan çocuk kız çocuğu olunca bir hayal kırıklığına uğrayıp hepsi şok oluyor. Hazreti Zekeriya da e, bu doğan kız çocuğunun onların beklediği kralın, kurtarıcının annesi olacağını onlara söyleyerek e, Hazreti Meryem'i tapınağa kabul ediyorlar. Tapınağa kabul sahnesinin hemen arka tarafındaysa Meryem bir tahta oturmuş şekilde e, resmedilmiş. Bu e, taht o tapınağın en kutsal mekanı. O kadar kutsal mekan ki bu. E, oraya ancak baş rahip bazı özel günlerde girebiliyor. O günlerde de bu baş rahibin beline bir ip bağlanıyor. Hani olası bir bayılma durumu gibi bir şey olursa onu çıkartmak için oraya kimse girmesin. Belindeki ipten çekip onu oradan alsınlar diye e, beline ip bağlanıyor. Yani bu kadar kutsal bir mekan onlar için. Kimsenin giremediği bir mekan. Böyle kutsal bir yer olmasına rağmen e, Hazreti Meryem bu kutsal mekandaki en kutsal yerdeki tahta oturmuş. Hemen sol tarafında da bir melek ona e, yiyecek verirken tasvir edilmiş. Yani bu mekanda Hazreti Meryem melekler tarafından beslenmiş. Hatta bunun e, aynısını hemen sağ taraftaki bir kemere resmetmişler. Yine burada Hazreti Meryem bir tahta oturuyor. Sağ taraf, sol tarafındaki bir melek ona ekmek getirmiş, ekmek veriyor. Hemen altlarında da bir kişi buna şahitlik ediyor. Bu şekilde resmedilmiş. Bir sonraki sahnemizde ise <clears throat> tapınağın rahipleri Hazreti Meryem'e ve onun arkasında bulunan e, diğer bakire kızlara örgü örmeleri için ip veriyorlar. Yani tapınağın örtüleri yenilenmesi gerekiyor ve bunun için onlara örgü veriliyor. Hazreti Meryem'e verilen e, örgünün rengi ise mor renkte. Mor e, o dönemlerde krallık rengi. Yani e, üretilmesi çok zor bir renk olduğu için sadece kralların gücünün yettiği almaya çok pahalı bir renk olduğundan doğru dolayı kralların rengi olarak söyleniyor. Bu renkteki ip de Hazreti Meryem'e teslim ediliyor.
Bir sonraki sahnemizde ise artık Hazreti Meryem büyümüştür. Ee, artık onun tapınaktan gönderilmesi gerekiyordu. Çünkü e, genç kızlığa geldiği için Hazreti Meryem adet olmaya başlayacak. E, kan da Yahudilikte kötü kabul edildiği için onun tapınaktan gönderilmesi gerekiyor. Bunun için Hazreti Zekeriya'ya ona bir eş bulması gerektiğini söylüyorlar. Fakat Meryem e, bakirelik yemini ettiği için tapınağa girerken e, evlenmemesi de gerekiyor. Bunun çözümü olarak da o bölgede yaşayan dul ve yaşlı erkekleri tapınağa çağırıyor Hazreti Zekeriya. Onların ellerindeki asaları alıp tapınağın içerisine yerleştiriyor ve bu asaların önünde dua etmeye başlıyor. Asalardan bir tanesinin baş kısmında bir yeşillenme oluyor. Bu da Hazreti Meryem'in e, asanın sahibiyle evlendirilmesi gerektiğini gösteren bir işaret olarak kabul ediliyor. Yandaki sahnede ise Hazreti Zekeriya asanın sahibi Yusuf'a e, asa ile beraber Hazreti Meryem'i teslim ediyor. Yusuf ilk başta çok yaşlı olduğunu, böyle küçük yaşta bir kızla evlendiği zaman dalga konusu olacağını söylüyor. Fakat Hazreti Zekeriya, Zekeriya Yusuf'un dünyaya geliş amacının bu olduğunu ona söyleyerek Hazreti Meryem'i ona teslim ediyor. Hemen yandaki sahnede ise Yusuf Hazreti Meryem'i almış. Yusuf'un da bir oğlu ön tarafta. Ee, üçü beraber Meryem'i alıp evlerine doğru giderken resmedilmiş. Aradaki yaş farkının anlaşılması için de şunu söyleyebilirim. Yusuf'un önde yürüyen oğlu bile Meryem'in kendisinden daha büyük gözüküyor. Bu mozaiğin devamındaki mozaikte ise yine Hazreti Meryem, Yusuf ve oğlu tasvir edilmiş. Yusuf Hazreti Meryem'e el sallar, veda eder, eder bir halde. Yusuf marangozluk yapmakta o dönemler. Başka bir şehre iş için oğluyla beraber gidiyorlar. Hatta oğlunun sırtında da marangozluk malzemelerinin bulunduğu sepeti görebilirsiniz. Meryem'le vedalaşıp oğluyla beraber iş için yola çıkıyor. Bu mozaiğin hemen üst kısmında ise Meryem bir kuyunun başında tasvir edilmiş. Hemen yukarısında bir melek var. Ee, yalnız kalan Meryem'e bu melek hamile olduğunun haberini veriyor. Bazı kaynaklarda bu haber değil de o haberin önceki e, sahnesi olduğu söyleniyor. Çünkü bu haber verilirken meleğin ayaklarının yere bastığı şeklinde bir inanış var. Burada meleğin ayakları yere basmadığı için bu sahnenin e, o haber sahnesi değil de İlk başta Meleğin geldiği sahne olduğunu söylüyorlar. Meryem burada e, Meleği görünce çok korkuyor. Binanın içerisine kaçıyor. Melek orada gelip ayakları yere basar bir şekilde Hazreti İsa'nın onun ruhuna, karnına üflendiğini, müjdesini, haberini veriyor. Bu sahne bugün anlatacağım son sahneydi. Çünkü telefonum çok aşırı ısındığı için sürekli kapanıyor ve çekim yapamıyorum. Artık başka bir zaman geldiğimde diğer mozaikleri anlatmaya devam edeceğim. Şimdi şöyle bir bu ikinci narteks'e genel bir görüntüsünü alıp bugünkü çekimimi tamamlayacağım. Mecburiyetten dolayı artık bu birinci part, daha sonraki gelmemde de ikinci part şeklinde çekimime devam edeceğim.
Kuşu bile var.